Merhaba. Bugün erkeklerin kadınlarda en çekici bulduğu yedi davranışı konuşacağız. Hadi başlayalım. Özgüven, bir kadını çekici kılan en önemli özelliklerden biri. Kendiyle barışık ve kararlarını net verebilen kadınlar her zaman daha cazip gelir. Gülümsemek ve pozitif enerji yaymak, karşı tarafa olumlu bir mesaj gönderir. Erkekler mutlu ve neşeli kadınlarla vakit geçirmekten keyif alır. Doğal ve samimi olmak en iyisi. Erkekler yapmacık davranışları hemen fark eder. Erkekler, kendilerini dinleyen ve anlayan kadınları çekici bulurlar. Biraz gizem bırakan kadınlar her zaman daha çekici bulunur. Bakımlı olmak, kendine değer verdiğini gösterir. Temiz ve özenli görünmek önemlidir. Gülmek ve birlikte eğlenebilmek bir ilişkide çok önemli. Evet, erkeklerin kadınlarda en çekici bulduğu yedi davranış bunlardı. Yorumlarda buluşalım.